Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki de geldiniz. Bugün karşımda Barbie'nin National Geographic bebeği var. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bu güzeller güzeli bebeği açacağım. Ben arkadaşlar bu bebeği çok beğeniyorum. Biliyorsunuz bana bu hediye geldi Mattel'den. O yüzden çok mutlu ve heyecanlıyım. Bakın arkadaşlar paketi çok güzel. Burada görebilirsiniz National Geographic logosunu. Ben bu bebeği çok beğeniyorum. Şöyle yüzünü falan göstereyim arkadaşlar. Yüzü çok güzel. Tabi birazcık ışığım <laughs> parlıyor şu anda. Bunda arkadaşlar bir maymunu falan var, görmektesiniz. Gelin paketin bir arkasına bakalım sizlerle. Vahşi yaşam dostu yazıyor arkadaşlar. Ondan sonra burada bir kız falan aynı. Kızlar Barbie ile oynarken istediği her şey olabilirler diyor. Ben artık bu cinsiyetçi yaklaşımını birazcık değiştirmesini istiyorum Barbie'nin. Tamam, destekçi olduğunu düşünüyor bazı konularda ama bence burada sadece kızlar yerine çocuklar yazması lazım artık. Çünkü sadece kızlar Barbie'lerle oynamıyor biliyorsunuz. Bakalım başka bir şey yazıyor mu? Sanırım doll cannot stand alone. Yani ayakta duramaz demeye çalışıyor. Sadece Türkçesini bulmakla uğraşamayacağım diyecektim de bir merak ettim. <laughs> Ben aynen oyuncak tek başına ayakta duramaz. Tamam. Gelin bakalım National Geographic ile alakalı ne söylüyor burada. National Geographic ile iş ortaklığı yapan Barbie, dünyayı keşfetme konusunda kızları maceraya atılmaya, cesur ve coşkulu olmaya teşvik ediyor yazmış. Bizimle keşif yaptığında tüm dünyadaki bilim insanlarımızın, kaşiflerimizin ve eğitmenlerimizin çalışmalarına daha fazla katkıda bulunabilirsin diyor arkadaşlar. Diğerlerini de okumaya üşeniyorum. İşte küçük parçalar içeriyor falan diyor çünkü. Tamam, daha fazla vakit kaybetmeden arkadaşlar bu güzeller güzeli bebeği açalım. Mattel bana bunu hediye yolladığı için teşekkür ediyorum tekrardan. Şöyle bir paketini göstereyim. Şimdi nasıl açacağız? Zamanki gibi biliyorsunuz parmağımızı şuradan sokuyorum. Ve kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ben bu bebeği çok beğeniyorum. Çünkü çok tatlış bir maymunumuz var. Ya şunun tatlılığına bakın. Tabii kafasındaki şey sallanıyor, çok komik. Siz hissedemiyorsunuz. Ama biraz saçma ya. İki plastiğin birleştirilmesinden oluştuğu için. Şöyle bakın görüyorsunuz. Kafasındaki şey sallanıyor. Yani şu suratı sallanıyor demek istiyorum. Siz anlayamıyorsunuz. Kuyruğuyla arkadaşlar onu bir yerlere takabiliriz bu şekilde. Görüyorsunuz. Çok güzel. Elime ne olmuş benim?
Bunu takıp oynayabilirsiniz. Maymuşumuzu şuraya koyayım ben. Ondan sonra bebeğimizi şimdi paketinden çıkartmak istiyorum. Kolay bir şekilde çıkardık. Arkadaşlar bebeğimizi şu an ne kadar gördüğünüzü bilmiyorum. Gerçekten bu şekilde video çekerken çok zorlanıyorum ben. Bebeğimizin şöyle bir pantolonu var. Böyle hardal renginde. Pantolonunu sevdim. Böyle lastikli, arkada bir cırt cırt falan yok. Bebeğimiz gördüğünüz üzere arkadaşlar kilolu bir bebek. Şöyle bir, bilmiyorum artık üniforma mı demeliyim ne demeliyim, bir iş kıyafeti var. Şu lastiğini çıkaralım. Şurada arkadaşlar yine National Geographic yazıyor. Burada Barbie'nin logosu var. Burada cepleri var. Şurada da dünya haritası gibi bir logo görüyorum. Şu kafasındaki şeyleri ben bir çıkarayım ağzımdan. Tamam arkadaşlar, ben sizinle bebeğimin yüzünü incelemek istiyorum. Çünkü yüzü çok çok güzel. Bakın görüyorsunuz. Böyle Raquel kendisinin surat kalıbı. Raquel'i de soracak olursanız arkadaşlar Barbie'nin dizilerinde çok rolü var. Arkadaşlar Barbie'nin Dream House dizisinde falan bayağı bir yeri vardı kendisine. Resmini koyarım ben videoya sizin için. Elbisesini şöyle önden açabiliyorsunuz. Bakın cırt cırtı var. Ama ben daha fazla detayının olmasını isterdim. Yani şu düğmeleri gerçek olsaydı, şu cepler gerçek olsaydı isterdim. Elinde bir kart falan olsun isterdim. Ne bileyim hani bu maymunla ilgili böyle bilgileri içersin isterdim. Arkadaşlar videoyu çekerken fark etmemişim. Şöyle bir kitap varmış elinde. Böyle bir maymun fotoğrafı falan görüyorsunuz. Çok tatlı kendisi. Bunu şimdi fark ettim. Videoyu az daha o şekilde paylaşacaktım. Bunu böyle görebilirsiniz. Az daha pakete atıyordum çünkü. Bunu ben fark etmemişim videoyu çekerken. Bu çünkü sanırım bir hayvan bilimci. Bilmiyorum ne olduğunu da pakette yazmamış. Vahşi yaşam dostu demiş sadece. Ama bu bize bir şey kanıtlamıyor. Bebeğimizin şöyle spor ayakkabıları var arkadaşlar. Ben ayakkabılarını çok beğeniyorum. Böyle yeşil bir spor ayakkabı. Şuraları detaylar eklense bence çok güzel olur. Ben arkadaşlar bebeğimi sizin için ne yapacağım? Tabii ki de dönüştüreceğim her zamankisi gibi. Bu yüzden ilk başta şu üstündekini bir çıkartıyorum. Şimdi bana çok soruyorsunuz arkadaşlar bebeklerin kafasını nasıl değiştirebiliriz diye. Ben değiştirirken şunu yapıyorum sizlere. Bakın bir kafayı ilk başta şöyle en derine kadar sokuyorum. Böyle böyle arkadaşlar en alta kadar ittiriyorum kafayı. Sonra şöyle çıkartıyorum. Sonra tekrar aynı şeyi yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın kafa gevşiyor. Hadi bir kere daha göstereyim size. Bakın şöyle. Ondan sonra şu boyun aparatını görüyorsunuz. Umarım gözüküyorumdur şu an. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde çekiyorum direkt. Size göstermek birazcık zor oluyor kamera önünde. Şimdi bu parçasını keseceğim. Arkadaşlar az daha size gösterirken boynu kırıyordum. Çünkü dediğim gibi bu şekilde video çekmek beni çok zorluyor. Yok aslında hiçbir şey olmamıştı, tamam. Bu zarar verdim sandım. Zarar da vermemişim.
Tamam, bebeğimizin arkadaşlar suratı bu şekilde görüyorsunuz. Benim bir tane böyle tombik ve eklemli bir bebeğim var. Kendisini şimdilik buna takacağız. Üzgünüm, seni çok seviyorum ama sonra geri düzelteceğiz seni, merak etme kızım benim. Kafası çok kolay çıkıyor. O yüzden bunu ben böyle kesiyorum. Kafayı arkadaşlar taktık sizinle beraber. Evet arkadaşlar, ten rengi şu an çok uyumlu gözükmüyor. Neden <laughs> böyle oldu anlamadım. Bu bebek bu kadar koyu değildi aslında. Benim için ideal şu anda. Aslında başka bir bebeğe mi taksam sizin için diye düşündüm ama yani bu ten rengi çok arada bir ten rengi. O yüzden şimdilik ben bunu böyle kullanacağım. Hadi gelin sizin onun eski kıyafetlerini giydirelim. Ben açıkçası bu ayakkabıyı giydirirdim eğer böyle bir bebek çıkartıyor olsaydım. Böyle gri bir atlet giydirmek istedim üstüne. Ondan sonra bu pantolonu giydirdim kendisine. Bakın şöyle şu çizmelerini ya da botlarını giydirdim. Şimdi ben bebeğimin saçlarını açmak istiyorum. Çünkü saç rengi çok güzel. Bakın arkadaşlar ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama saçları böyle kahve ve kızıl tonlarında böyle, hatta birazcık bir saniye incelemem lazım. Saçında arkadaşlar koyu kahve ve siyah var. Tabi birazcık kahverengi kızıla kaçıyor. Şöyle göstereyim size saç rengini. Umarım görüyorsunuzdur güzel bir şekilde. Bakın. Şimdi kendisinin saçlarını bir kaynar suya sokmak istiyorum ben. Saçları yumuş yumuş. Çok beğendim saçlarını. Aşırı güzel. Baksanıza ne kadar tatlı bir kız. Saçlarını hızlıca bir kaynar suya soktum. Saçları bence çok çok güzel. Bakın şu an rengini siz anlamıyorsunuz ne yazık ki ıslak olduğu için. Arkadaşlar yüzü bu şekilde çok güzel. Gözleri kahverengi. Kaşları artık sonunda kalın değil böyle. Normal güzel kaşları var. Ruj tonu falan çok tatlı. Ben kendisini çok sevdim. Çok doğal ve güzel bir kız. Şöyle güzel bir ceket giydirdim ona. Bu ceket arkadaşlar bana Derya abladan geldi. Saçları ıslak olduğu için ceketimiz tabii ki ıslandı <laughs> birazcık şu anda. Ama zaten gözükmüyor. Ben arkadaşlar bu ceket için Derya ablaya çok teşekkür ederim. Ben bu ceketi çok beğendim. Bakın iç astarı falan çok güzel. Bence bu bebeğe de çok yakıştı. Maymunu da arkadaşlar üstüne koydum. Saçını gelin bir kere daha bir tarayayım sizinle ben. Arkadaşlar ben gerçekten eski ev düzenimi çok özlemişim ya. Orada çok rahat çekiyordum videolarımı. Şu an video çekmek çok işkence gibi benim için. Yani sorun oluyor burada bana. O yüzden kendimi göstererek çekiyordum bir süredir. Çalışma masam falan olmadığı için zorlanıyorum. Bir de iki tane ışık aldım ama ışıklardan memnun değilim. Yani videom çok cansız gözüküyor. Neden böyle anlamadım. Bebeğimizin ceketini arkadaşlar ben çok beğenmedim. O yüzden bir kenara alıyorum. Böyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, kızımı gördüğünüz gibi giydirdim. Ben olsaydım arkadaşlar bu bebeği bu şekilde satışa koyardım. Çünkü bence böyle daha güzel arkadaşlar. Diğer türlü çok basit kaçıyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben şimdi şöyle bir kolye takmak istiyorum kendisine.
Çünkü bence bir hayvan bilimci o şekilde giyinerek yani ne bileyim gitmez hiçbir yere. Bence böyle daha güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bebeğimi bu şekilde yaptım. Şu gözlüğü de takmalı mıyım acaba? Bir bakalım. Tamam. Evet, bence arkadaşlar böyle daha güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ben böyle kendisini daha çok sevdim. Ben açıkçası bu şekilde olsaydı almayı daha çok isterdim. Bakın. Böyle daha aksesuarlı, daha güzel ve daha modern bence. Böyle bir çantası da var. Evet arkadaşlar, bebeğim bu şekildeydi. Maymunumuz sürekli düşüp duruyor, bilmiyorum. Şöyle mi koysam? Üstüne durabileceği bir şekilde yapmaları lazım. Madem böyle bir şey yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bebeğim bu şekilde. Umarım kendisini sevmişsinizdir. Dönüşümünü beğendiyseniz lütfen videomu yorum atmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.